Her şey değişti. Bir tek sen değişmedin İsmail. Niye geldin İsmail? Hı?
Neredeydin sen?
Define peşinde. İsmail gelince yeniden mi başladınız?
Yok Emine, define bizim define değil ki.
Vallahi billahi arkadaşlarıma uydum ben Safiye. Evden kovulmak neymiş? Onu da öğrendik sayenizde.
Bundan gari bu kasbanın en zenginliği biz olacağız.
Ben baz istasyonunu kuracağımız yerin koordinatlarını getirdim. Bayiliği de siz alacaksınız.
Başımızdan aşağı ateşler yağacak.
Biz gene hayalet kılığına mı gireceğiz?
Ben zengin.
Ne oluyor lan?
Sıkıyorlar lan?
Ateş ediyorlar lan.
Kaçın lan kaçın.
İsmail yok lan.
Nerede lan bu?
Aa.